Ee, bizim köyde teravih namazı kılarken her dört rekatta salatü selam okumuyoruz. İmamımıza bunu sorduğumuzda bunun doğru olmadığını söylüyor. Oysa birçok yerde bu uygulama var. Doğrusu hangisidir diye sormuşlar. Bir de bu tere şeyde işte dört rekat aralarda ilahiler de okunuyor hocam.
Evet.
Salatü selamlar bırakılıyor.
Şimdi e, teravih namazına niçin teravih denmiştir?
Evet.
E, meselesi kitaplarımızda incelenirken İbn-i Ceym Bahir adlı eserinde bu konuya e, yer veriyor. Diyor ki teravih tervihanın e, çoğuludur.
Hı hı.
Terviha ise e, dört rekattan sonra dinlenme zamanıdır. Buna denmiştir. Hı. Ve bu namaza da yani birden fazla, yani aslında o aradaki dinlenme zamanıdır.
Hı.
Bu dinlenme zamanlarındaki terviha dört rekatlı namaza isim takılmış. Daha sonradan bunlar birden fazla olduğu için teravih namazı bir bütün olarak, bütün namazına isim olarak söylenmiştir deniyor.
Evet.
Bu şunu gösteriyor ki yani aslında her dört rekatta bir dinlenme zamanı meşrudur, vardır.
Hı hı.
Ee, kadim kaynaklarımızda da bu ifade edilmiştir. Ee, ki örfümüzde de esnafımıza da baktığımız zaman her dört rekatta bir dört rekat kılacak miktar durulması yani cavazlılığı konusunda söz birliği vardır.
Hı hı.
Yani bu zaman zarfında salatü selam getirmek, zikrullah ile meşgul olmak e, kötü bir şey değildir, güzel bir şeydir.
Hı hı.
Tabi bunu teravih namazının sünneti olarak saymak doğru değildir. O da ayrı bir konu.
Hı. Evet.
Yani te- namazla bir bağlantılı bir sünnet değildir.
İlla yapmak gerekir diye bir kaydı yoktur.
E, illa yapmak gerekir diye bir şey yok ama e, bu meşru mudur? Evet meşrudur. Çünkü her dört rekatta bir dinlenme zamanı vardır.
Hı hı.
Bu zaman zarfında boş olarak da oturulabilir. Salatü selam da getirilebilir. Veya dinlenmeden ben e, diğer namazı da kılacağım da diyebilir. E, bu manada durabilir. Yeter ki o dinlenme esnasında söylenecek olan şeyler meşru şeyler olsun.
Evet.
Yani e, şer- şerifin müsaade ettiği ki salatü selam e, genel örfümüzde söylenmektedir.
Hı hı.
Bu kötü bir şey değil, güzel bir adettir.
Evet.
E, kötü bir adet değildir. E, dolayısıyla bunun yapılması, yapılmamı, yani bir yerde yapılıyorsa niye yapılıyor diye tenkit edilmesi doğru bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü kaynaklarımıza baktığımız zaman aslı olan bir şeydir. Ama dediğimiz gibi onun söylenmesini teravih namazının sünnetiymiş gibi adetmek doğru değildir.
Evet hocam. Şimdi teravih namazında biliyorsunuz Ramazan'da hocam teravihler, e, camiler bayağı bir doluyor. Allah razı olsun. Kardeşlerimiz hani boş bırakmıyorlar. Teravihe ayrı bir önem veriyorlar ama gün içerisindeki beş vakit namazlar askıya alınıyor. Onlar bir kenara bırakılıyor.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında konu çok basit, yani sizin bunu dillendirirken de e, hangi gayeyle dillendirdiğiniz de çok açıktır.
Evet. Evet.
E, çünkü teravih namazı sünnet olan bir namazdır.
Hı hı.
Beş vakit namaz ise farz olan bir namazdır.
Evet.
E, bir insan farz namazı kılmayıp da nafile namazı kılıyorsa ona nafile namaz kılma denmez.
Hı hı.
E, çünkü bir kural vardır. Ma la yudrek kulluhu la yutrek kulluhu. Bir şeyin tamamı elde edilemiyorsa tamamı terk edilemez.
Evet.
Yapılabildiği kadar yapılsın.
Ama e, diğer tarafta bir insanın borcu varken borcunu ödemeyi bırakıp da nafilelerle, yani sadaka vermekle meşgul olmak o kişi için pek akıllı bir iş değildir.
Hı hı.
O yüzden nasıl ki o nafilelere önem gösteriyorsak farza daha fazla önem göstermemiz gerekir.
Daha fazla önem gösterir.
Çünkü hiçbir nafile bir farz namazın bir rekatına, hatta bir rekattaki bir cüz'üne eş olamaz.
Hı hı.
Yani bir rekat siz nafile namaz kılsanız bir rekatlık farza tekabül etmeyecektir.
Evet.
Asla. Dolayısıyla farzlarda hiç geri durmamamız gerekir. E, bu konuda asla taviz vermeyeceğiz.
Hı hı.
Vermememiz gerekir. Çünkü bir Müslüman namazını kılmaması diye bir şey düşünülemez.
Evet.
İlla ki namazını kılmalıdır. E, bunun yanı sıra özellikle tabii ki içinde bulunduğumuz aylardan dolayı da e, günlerden dolayı da ibadete daha fazla e, dikkat etmemiz de güzel bir şeydir. Çünkü Ramazan-ı Şerif nasıl geçiyorsa senenin öyle geçireceği de e, mesurdur.
Hı hı.
Bu doğrultuda inşallah hareket ederiz.
İnşallah hocam.